on yedi ilçede Cumhuriyet Halk Partisi kongreler tamamlandı. Bazı ilçelerde yeni isimler oldu. Bazı ilçelerde de isimler devam etti. E, Manisa'daki örgütlerinizden memnun musunuz?
Ee, tabii yani şöyle zaten çok dediğim gibi bu ilçe başkanlarımla birlikte, yani tüm örgütümüzle birlikte zaten e, çok güzel bir başarıya imza attık ve çok güzel bir başarıya imza atmak için de yol yürüyoruz şu anda. Türkiye'nin birinci partisiyiz ve iktidara doğru gümbür gümbür yürüyen bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Ne yaptık? Kadrolar yenilendi. Bazı kadrolar yenilendi. Dedi ki işte bazı ilçe başkanlarımız ben biraz dinleneyim dedi. Yani partinin her aşamasında yine yanınızdayım. Yine koşarak yanınızda olacağım. Yardımlarım, işte partiye olan inancım sonsuz ancak biraz dinlenmem gerekiyor diyen bazı ilçe başkanlarımız ayrıldılar. Onların yerine yeni ilçe başkanlarımız geldi. Ee, yani örgüt zaten çok diri ve inanılmaz, işte yarın yani pazar günü seçim olsa, bu pazar günü seçim olsa inanılmaz istekle ve sokaklara çıkacak bir örgüt yapısı içerisinde. Ee, çok güzel bir örgütlenme, ilçe örgütlenmelerimiz tamamlandı. Şimdi aynı yapılanmayla birlikte de ilk kongresine gidiyoruz. on dokuz Ekim'de ilk kongremiz var. Sayın Genel Başkanımızın da katılımıyla birlikte ilk kongremizi gerçekleştireceğiz. Kapalı Spor Salonu'nda. Tüm halkımıza buradan davet ediyoruz. Herkesi de bekleriz.